Evet, maç sonu iki skandal açıklama var aslında arkadaşlar. Yani birbiriyle çelişen iki skandal açıklama var. Mesela bu açıklamalardan ilki Erol Bulut'un açıklaması. Attığımız gol offside değil demiş. Fenerbahçe Teknik Direktörü Erol Bulut Galatasaray ile oynadıkları maçı değerlendirdi. Fenerbahçe Teknik Direktörü Erol Bulut 1-0'lık yenilginin ardından açıklamalarda bulundu. Kaybetmek istemiyorduk. 90 dakikaya bakınca çok daha fazla atak bulan bizdik. Samatta'nın ilk yarı pozisyonu vardı. Şans eseri Muslera'nın koluna çarptı. Bugünkü maçı kaybetmek istemiyorduk. Aslında Samatta'nın iki pozisyonu var. Birisi net ötesi pozisyon, öbürü de net ötesi pozisyon. Muslera'nın koluna çarptı. Bugünkü maçı kaybetmek istemiyorduk. Kalemize gelen ilk top gol oldu. Yo, bir de faul ile gelen gol var. Onyekuru vurdu, kaleci çıkardı ya. O faul ile gelen. Karambolle önüne düştü. İlk top oydu, gol oldu. Kaybettiğimiz için üzgünüz. <laughs> İkinci yarı daha baskılı oynamaya çalıştık. İptal edilen bir gol var. Fenerbahçe'ye karşı çizgiler daha farklı çekiliyor. Daha önce birkaç maçta daha yaşadık. Papiss Cisse'ye net bir çekme var. Hakemler o şekilde karar verdi. Kaybettiğimiz bir maç oldu. Taraftarı üzdüğümüz için üzgünüz diyor. Şimdi ben skandalı şöyle söyleyeyim. Hani bir özür dileriz. Bir özür dilerim cümlesini bekledim arkadaşlar. Yok. Bakalım devamında var mı? Bu çizgiler neden farklı oluyor? İkinci yarı 53. dakikada golü yedikten sonra oyuna hakim olan bir Fenerbahçe. Hemen hemen tek kale oynayan bir Fenerbahçe oldu. Gol pozisyonlarına girdik, değerlendiremedik. Free kick'ten attığımız gol VAR ile offside nedeniyle iptal edildi. Gel buraya. Offside değil. Fenerbahçe olunca çekilen çizgiler farklı çekiliyor. Gaziantep karşısında da aynısını yaşadık. Bize karşı çizgiler neden farklı oluyor? Ben söyleyeyim. Çünkü bizim şerefimiz var. Herkes istediğini alabilir. Bu cümleden herkes istediğini alabilir. Bize karşı çizgiler niye çekiliyor? Bizim şerefimiz var. Başka da bir şey demeyeceğim. Galatasaray kontra yaptı. İlk yarıda Galatasaray daha çok toplu oynadı. Biz kapattık. Kaptığımız topları iyi değerlendirmeye çalıştık. İkinci yarı topa daha çok sahip olan bizdik. Galatasaray kontrataklarla gol aradı. Farklı iki yarı oldu. Gustavo'yu aradık diyor. Orta sahada Ozan, Sosa ve Mert ile başladık. Yedek kulübesinde o anlamda yani Gustavo'nun yerine oyuncu yoktu. İkinci yarı değişiklikler yaptı. İkinci yarıda orta sahada mücadele gücümüzün eksikliği nedeniyle Gustavo'nun yokluğu hissedildi. Şimdi ben özür bekledim. Özür yok.
Ali Koç'tan bir yargı bekledim. Hani Ali Koç asacak, kesecek, şöyle yaparım, böyle yaparım. Ali Koç da dedi ki şampiyonluğun habercisi. Yani Ali Koç da Galatasaray maçlarından değerlendirmelerde bulundu. Hani asarım, keserim bekledik. Zaten çoğunuz da dinlediniz. Şimdi 1-0'lık yenilginin ardından açıklamalarda bulundu. Offside'dan verilmeyen golümüz %100 gol. Elimize gelen videolar, fotoğraflar offside olmadığını gösteriyor. Gri pozisyonlar hep aleyhimize. Bu kadar ince bir pozisyon VAR'a gitmeden bir dakika bile olmadan veriliyor. Çok enteresan. Şimdi ben bir şey soracağım. <coughs> Federasyon bir açıklama yaptı. Dedi ki Fenerbahçe'nin attığı gol golmüş. VAR'da teknik bir aksaklık yaşandı. O yüzden maç tekrar edilecek. İlerleyen günlerde duyuracağız takvimi dedi. Bak böyle bir karar verdi. Yani Fenerbahçe Galatasaray derbisi tekrar edilecek dedi. Hangi taraf daha çok ağlar? Bilin ki o taraf haksız kazanmıştır. Bak ben bu videonun başlarına da yazacağım. Notumu da alayım şuraya. Fenerbahçe Galatasaray derbisi tekrar edilecek yazayım. Çünkü kural hatası. Yani iptal edilen gol de kural hatası. Bak şimdi ne kadar dislike gelirse anlayın ki o kadar haksızlık var. Bak ne kadar tepki varsa o kadar haksızlık var. Şunu söyleyeceğim. Bugün Fenerbahçe 1-0 kazandı diyelim. Maç tekrar edilecek diyelim. Fenerbahçe taraftarı nedir? Edilsin, bir de Gustavo'lu yapalım. Edilsin, belki Perotti geri döner. Edilsin, Mesut iyice şey yapar, hazır olur. Maç tekrar edilecek Galatasaraylılar desene bugün ne kadar bir tarafları tutuşacak değil mi? Buradan anlayın arkadaşlar kim kollandı, kim haklıyla kazandı. Bak şunu söylüyorum. Eğer hakem Fener'i kolladıysa Allah bizim belamızı versin. Bütün Fenerbahçelilerin belasını versin. Ama hakem Galatasaray'ı kolladıysa Galatasaraylıların belasını versin. Amin diyebiliyor musunuz? Diyemezsiniz. Hocam niye şey yapacağız? Ya maç bunlar, spor bunlar. Kolladı mı kollamadı mı? Ya maç bunlar, spor bunlar. Lan kolladı mı kollamadı mı? Bak şöyle söyleyeyim. Hakem Fener'i kolladı diyenin Allah belasını versin. Eğer hakem Galatasaray'ı kolladıysa. Aynı şekilde hakem Fener'i kolladı biz Galatasaray'ı kolladı diyorsak bizim belamızı versin. Bunu kabul ediyor musunuz? Ya futbol bunlar olur şeyler. Bak kıvır diyorsanız bilin ki durum bu. Ya açık ve bariz arkadaşlar. Ali Koç diyor ki bunu not edin. Bu maçta yaşananlar şampiyonluğumuzun habercisidir. Ali Koç'un bu iyimser konuşması taraftarda bir infiale sebep oldu. Taraftar diyor ki lan ne yapıyor? Yani neyin habercisi, ne şampiyonluğu, ne habercisi? Biz çıldırmış durumdayız. Neyin şampiyonluğu diyor.
Galatasaray karşısında ikinci yarıdaki futbolun şampiyonluğun habercisi olduğunu dile getiren Ali Koç, gri pozisyonların hepsi aleyhimize. Bu kadar ince çizgide olan pozisyonun VAR'a gitmeden direkt verilmesi enteresan. Biz hakeme sığınmayacağız. Çıkıp çatır çatır maçı almamız lazımdı. İkinci yarıdaki topu ilk yarıda oynayıp maçı almalıydık. Taraftarımızı üzdük, iyi gidiyorduk. Ancak bu maç şampiyonluğu belirlemeyecektir. Şampiyonluk hedefimizden vazgeçmeyeceğiz. Kazansaydık önemli bir psikolojik üstünlük olacaktı. Ki hepiniz de biliyorsunuz bugün iddiada oranlar değiştirildi. Maç şikeli maç statüsüne alındı. Dünya bunu konuştu. O gol olmasaydı hakem eliyle alıp içeri sokacaktı. Ya bu belliydi. O iddia oranı değişene kadar ben diyordum tamam kesin kazandık. Rahat olun 3-1, 4-1 kazanırız falan yapıyordum böyle. 3 tane rahat atarız diyordum. İddia oranı değişti. Hayırlı uğurlu olsun. Artık beraberlik de bitmez. Hani ben şey diyorum ya 3-1 biter ya berabere biter. Buyurun. İkinci yarıdaki oyun şampiyonluğun habercisidir. Bu akşam burada yaşanan her şey şampiyonluğun habercisi. Bu gece yaşananlar bize motivasyon olacak demiş. Çirkin görüntülere Kadıköy'de izin vermeyeceklerinin altını çizen Ali Koç, çirkin görüntülere stadımızda izin vermeyeceğimizi söyledim. Abdurrahim Albayrak'a, Mustafa Cengiz'e de söyledim. Kendisine yapılmasını istemediğin şeyi başkasına yapmayacaksın. İçeri gidip uyarılarımızı yaptık. Acaba kim kime ne yaptı? Kim kime ne yaptı acaba? Malum Fenerbahçe otobüsü kurşunlanınca dalga geçen birisinden bahsediyoruz. Ben açık ve net söyleyeyim. Ben öyle lafı içimde tutmam. Cüneyt Çakır, işte Hüseyin Göçek, Ümit Öztürk, Fatih Terim, Abdurrahim Albayrak, işte bu şahıslar. Bunlar öldükleri zaman ben sevineceğim. Haberiniz olsun. Öyle yalandan bir başın sağ olsun falan filan da demeyeceğim. Bilginiz olsun. Çünkü bu isimler tiksindirdiler kendilerinden. Bu isimlerin her yaptıkları hareket insanlarda tiksinti uyandırıyor artık. Onu da söyleyeyim. Fenerbahçe şampiyon olacak diyen Ali Koç taraftarımıza sesleniyorum. Canınızı sıkmayın. Şampiyon olacağız ifadelerini kullandı. Şimdi sevgili Ali Koç, Fenerbahçe taraftarı benden bazı sorulara cevap vermemi ve de verdirmemi istediler. Bunlardan bir tanesi şu. Aylardır Sinan Gümüş yok. Cisse hiçbir şey yapmıyor. Bak, aylardır Sinan Gümüş yok. Aylardır demeyelim, haftalardır yok. Cisse hiçbir şey yapmıyor. Mame Thiam diye bir eleman var bizde. Bilmiyorum Erol Bulut unuttum ama Mame Thiam diye bir eleman var. Gol lazım ve bu elemanı almıyoruz. Yani her maç Cisse'yi almak, el freni yapmak nedir? Taraftar bunu soruyor. Şimdi taraftar bana diyor ki Cüneyt Çakır'ın eyyamını mı konuşalım? Erol Bulut'un oynatamadığı futbolu mu? Yoksa yanlış değişiklikleri mi? Mert Hakan ve Cisse Fenerbahçe'nin çubuklusunu hak etmiyor. Son 7 haftanın yıldızı Thiam oyuna dahi alınmadı. Söylenecek söz bu diyor. Şimdi Mert Hakan Yandaş'la ilgili de şunu söyleyeyim. Evet, bir sidik yarışına girildi. Güya transfer edildi ama Durum bu. Şimdi Fenerbahçe 6 puanlık bir maçı ve liderliği kaybetti. 1-0'dan sonra kurulan baskı, oynanan futbol evet elbette ki umut verdi. Hani karamsar olmaya gerek yok. Tamam, kabul. Eksikler gelince ligin favorisi kesinlikle Fenerbahçe olacak. O da kabul. Ama o zamana kadar iş işten geçerse. Bak Erol Bulut maç içinde farklı şeyler denemesi lazım. Ya sol kanattan adam çıkarıyor, sol kanada oyuncu alıyor. Niye değişiklik yapıyorsun o zaman? Ya forvetten kanattan oyuncu çıkarıyor, forveti kanata alıyor, onu oraya alıyor. Ya her maçta bir kişi değişince niye 5 kişi birden oluyor? Yani formda Thiam oyuna niye alınmıyor, Sinan Gümüş niye alınıyor? Bak Nihat Kahveci. Bu Fenerbahçe'ye Gustavo bir an önce dönmeli. Pelkas hiç çıkmamalı. Mesut da hemen 11'e monte edilmeli. Bir de anlamadığım bir şey Thiam'ın bugün hiç tercih edilmemesi demiş. Bak. Şimdi Emre Belözoğlu şampiyonluğu istiyorsa çağıracak Erol Bulut'u. Diyecektir ki kaç haftadır Thiam gol atıyor. Asist yapıyor. Hani bu adamı yedekten dahi olsa niye oyuna almıyorsun? Ya Ferdi Kadıoğlu'yu söylüyorlar. Ferdi Kadıoğlu da geçen hafta 27 dakikada 9 top kaybı falan arkadaşlar. Ferdi de geçen hafta kötüydü yani Hatay maçında. Yani Sinan Gümüş'ü niye aldın? Bana bir açıklamasını yap. Gerçi Sinan Gümüş'ü ve Lemos'u Emre Belözoğlu aldırdığı için onların oyuna girmesine Emre Belözoğlu ses çıkarmaz. Mesut Özil bu kadar madem diriydi, bu kadar dakikada bunu yaptı. 63 dakika Mert Hakan'a niye tahammül ettin diyecek diyor. Bu yorumu yapan arkadaşı da tebrik ediyorum. Yani acaba Thiam'ın oynamaması konusunda hani birileri hesap soracak mı? Niye oynatmadın diye. Ya bu kulübün taraftarı, sahibi taraftarsa taraftar herkes soruyor. Niye Thiam oynamadı? Ya ben bunu yazan arkadaş Fenerium'a 1000 TL üstü para döküyorum demiş. Ben o arkadaşa şunu söyleyeyim. 1891 lira telefon faturam var. Bir 600 daha eklendi. 2400 küsür 2500 Mesut Ola sadece ben Fenerbahçe yani sadece Mesut Ola para verdim 10-15 gün içinde. Ben 2500 lira falan para verdim. Yani ben taraftar olarak ben de merak ediyorum. Bak acaba abartıyor musun diye düşünüyor diyorlar ama en çok gol atan futbolcumuzu derbi maçında oynatmıyoruz arkadaşlar. Bir dakika bile oynatmıyoruz. Yani bu mantıklı bir olay değil. Teknik taktik de buna kimse açıklayamaz. Ha ben şunu düşündüm. Hocam niye almadı dediler. Ben dedim ki hani mantıklı bir cevap vereyim. Yanlış anlamayın. Erol Bulut'u savunmuyorum ama şundan dolayıdır dedim. Hani Cisse bitirici forvet. Geçen sene çok gol attı. Ceza sahası içi topçusu. Ben bir şekilde topu kanatlardan ceza sahası içine aktarırım. Atar diye düşündüm. Cisse tek forvet oynadı. 1-0 gerideyiz. Cisse tek forvet oynadı.
Şimdi birkaç taktik belirledim. Mesela kendi yarı alanımızda bekliyoruz. Top bize geçtiği zaman rakibi biraz bize çekip rakibin arkasına sarkmaya çalışıyoruz. Bu bir plan. Ama bu her pozisyon için bu plan A planı olmaması lazım. Bak Mesut Özil ve Sosa yan yana oynadığı zaman, bak Mesut Özil, Sosa arkalarında Ozan Tufan oynadığında kaç pozisyon verdik biliyor musunuz arkadaşlar? Bir. Sadece bir pozisyon verdik. Hani düşündüğünüz zaman yumuşak orta saha. Yani yumuşak orta sahayla bir tane pozisyon verdin. Demek ki neymiş? Rakip sana tedbir almış. <clears throat> Erol Bulut'un Başakşehir maçında çıkaracağı kadro. Bu maçtan sonra önümüzdeki 5-6 maçlık periyot. Bak bu maça önümüzdeki 6-7 maçlık periyottan bahsedeyim. 7'sinde kazandık. Biri Türkiye Kupası, 6'sı lig. Galatasaray mağlubiyeti unutulur. Başka türlü unutulmaz. Ha şunu söyleyeyim. Dikkat dağınıklığı falan vardır. Bir kez daha belirteyim. Ozan Tufan, Jose Sosa ve Mesut Özil orta sahamız iken sadece bir pozisyon verdik ve Galatasaray'a. Mert Hakan Yandaş 63 dakikada ne yapmış biliyor musunuz? 29 kez topla buluşmuş, 13 pas vermiş. 63 dakikada 29 topla buluşma, 13 pas. Mesut Özil 27 dakika 33 topla buluşma, 20 pas, bir anahtar pas. Söyleyeceklerim bu kadar. Ha. Offside çizgisini çok konuşan arkadaşlarımız var. Offside pozisyonunu. Dennis Bergkamp mıydı? Arsenal'in eski yıldızı Dennis Bergkamp demiş ki Mesut Özil'den için. Mesut Özil formundan hiçbir şey kaybetmemiş. Bugün onu gördük. Yalnız Türkiye Ligi'nde offside çizgisi ve kuralları farklı galiba demiş. Bütün dünyaya rezil oldunuz. Bütün dünyaya rezil oldunuz. <coughs> Bütün dünyaya rezil oldunuz. Yani <laughs> dediğim gibi arkadaşlar bak ben körü körüne Erol Bulutçu falan, ben Erol Bulutçu falan değilim ama bunu da belirteyim. Ben Bjelica'cıyım. Bilginiz olsun. Sonra birçok arkadaşımız yanılıp da benim hakkımda yanlış fikre sahip olabilir. Ben Bjelica'cıydım. Hatta şunu söyledim. Keşke, keşke Bjelica gelseydi. Keşke Bjelica gelseydi dedim. Çünkü Bjelica'nın şu anda oynattığı futbol da malum. Yani Bjelica'nın şu anda oynattığı futbol da malum. Ama ne diyelim arkadaşlar? Yani söylenecek çok şey var ama söylemek istemiyorum. Ne diyeyim yani?
Ne diyeyim arkadaşlar? Allah yardımcımız olsun. Ha bu kafayla yani Erol Bulut bu sorulara cevap verecek. Bak biz bir kriz yaşadık. 6 maçta 4 mağlubiyet yaşadık. Onda toplandık. Dedik ki ne yapabiliriz? Niye bu sıkıntı? Herkes eteğindeki taşları döksün. Luis Gustavo da dahil birçok kişi eteğindeki taşları döktü. Öyle döktü ki ben şundan rahatsızım, bundan rahatsızım. Ve rahatsız olunan konularda sorunlar çözüldü. Şimdi ben de rahatsız olduğum konuyu söylüyorum. Cisse niye oyuna giriyor? Bir. İkincisi, bakın elimizdeki bolluğa bakın. Osayi, Valencia, Thiam, Ferdi Kadıoğlu, Sinan Gümüş. Beşi de kanat oynar. Mesut Özil, Sosa, Mert Hakan Yandaş, Ozan Tufan, hani Gustavo şu an için sakat. Dördü de orta saha oynar. Samatta, Cisse ikisi de forvet oynar. Bunlardan bak 2, 7, 4 de oradan 11. 11 kişi de bir 10 numara 3 tane ileri çıkartacaksın. Ya da 3 orta saha 3 ileri. 11'de 5'ini seçeceksin. 6'sını seçeceksin. Çok zor değil ya. Çok çok zor değil. Ben neyden korktum biliyor musunuz? Dedim ki Mesut'u sağ kanada alıyor herhalde. Herhalde Mesut'u sağ kanada alıyor dedim. Bak şunu söyleyeyim. Gustavo yoksa yok. Hiç sıkıntı değil. Sosa, Mesut Özil. Koy Başakşehir maçına. Başakşehir tedbir alsın. Sana ne? Kanada. Koy Kanada, Valencia, Osayi'yi. Yorgun mu? Thiam'ı koy. Valencia'yı koy. Forvet'e Cisse'ni koy. Cisse'ninle başla. Samatta'yı da dinlendir. Prens'in Cisse ile başla bakayım gol atabiliyor mu? Caner'i dinlendir. Nova al. Türkiye Kupası önemli değil, şampiyonluk önemli dersen. Ki bence az kadroyla çıkacağız. Hemen hemen şu anda saatim 23.53. Muhtemelen siz ayın 7'sinde izleyeceksiniz. 2 gün var. Şansın İstanbul içindesin. İstanbul dışına çıkmayacaksın. Bakalım bu şansı nasıl kullanacaksın? Ne yapacaksın? Erol Bulut'un tahtı sallanıyor. Bak ben birkaç gündür Erol Bulut'la uğraşan arkadaşlara açıklıyorum. Size de açıklıyorum. Bir kez daha açıklıyorum. Herkes duysun. Kazanan oyun benim için daha önemlidir. Bugün Galatasaray'a karşı top oynamayıp 1-0 kazansaydık şu anki ortamı bir düşünün. Ki kazanamazdık. Yani top oynamasak da kazanamazdık. Niye? Gol attığında golünü mü vermedi? Vallahi vermedi. Evet vermedi. Bu sezon sayılmayan 3. golümüz. Konya'da o golümüz sayılsaydı biz ilk golü attığımız her maçı kazandık. Konya'da o golü atsa, o golün sayılsaydı hop 3 puan oradan. Gaziantep'te Pelkas'ın golü sayılsa belki beraberlik alacaktık. Ki maç sanırım 1-0 1-1'di sanırım maç. Öne geçseydik 2-1 biz kolay kolay o maçı vermezdik. Hop 6 puan. Bugün Galatasaray maçında dın gol sayısı 1 puan gelse 7 puan. Bugün 7 puan ekleyin bakın bakalım neredeyiz. Ayrıca Galatasaray'dan da 3 puana çıkın. En yakın rakibine 10 puan takmış olacaktım. Sonuç?
Aynı şekilde rakibin Erzurum'da döverek gol attı. Geçen haftalarda kimeydi? Birine yine faulle gol attı. Aynı şekilde rakibin de böyle ittirile kaktırla bu şekilde oldu. Bunları anlattığım zaman bana diyorlar ki şöyle böyle siz kendi işinize bakın. Ben de diyorum ki haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır. Gerçeği bile bile susan da dilsiz şeytandır. Gerçeği bile bile inkar eden de dilsiz şeytandır. Dikkat edin, münafıklığa doğru gidiyorsunuz. Münafık cehennemin dibine gider. Münafık kafirden beterdir. Benden uyarması. Herkese hayırlı geceler. Görüşmek üzere arkadaşlar.